Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Aliefe. Bugün sizlerle birlikte Zombie Planet oyunu oynuyoruz. Dilerseniz iyi seyirler.
Evet Aliefe, şimdi oyunumuza başlıyoruz.
Evet, başlıyoruz arkadaşlar oyunumuza. Lütfen arkadaşlar like atıp abone olmayı ve de bildirimleri açıp yorum yapmayı unutmayın. Sizin yorumlarınız bizim bazı videolarımızdaki hataları düzeltip daha güzel videolar çekmemizi sağlar ve siz de eğlenirsiniz. Lütfen, lütfen yapın.
Bize oyunu anlat bu sırada Aliefe. Nasıl bir bu tarz bu oyun?
Ee, yani arkadaşlar
Şu an ne yapıyorsun mesela?
bu oyun bitkilerle zombilerin savaştığı bir savaş oyunudur. Bu oyunda leveller zor atlanır. Taktikler vardır. Özel özellikler vardır. Böyle tuşlara basarak özellik.
Evet, başka ne yapıyoruz bu oyunda?
Bu oyunda boss çağırabilme özelliğine sahipsiniz arkadaşlar. Ve de e, başka bir dönüşüme etkileştiğinizde bu karakterde böyle farklı farklı özellikler de sizlerle beraber olacak. Oyunda leveller vardır ve de e, levellerle daha güçlü karakterler, daha yeni formüller, formül tarzı şeyler alabiliyorsunuz. Ve de oyunda bazı görevler vardır. Size bunlardan bu görevlerden
Şu an sen zom zombi misin, çiçek misin?
zombiyim arkadaşlar.
Oo.
Arkadaşlar çiçek demişken benim acurla salatalık diktik dedemin bahçesine, yani şu an dedemlerdeyim. Ve de benim çiçeklerim ve de üç tane çiçeğim ve de bir tane fesleğenim var. Öldüm arkadaşlar.
Ah. E, çiçeklerini suluyor musun? Onları da anlat.
Suluyorum arkadaşlar. Ee, oyundaki bu görevler vesaire, bayrak koruma, şu binadaki şeyle şu şeyi falan filan yapmak. Onun dışında savaş oyunudur kesinlikle. Arkadaşlar çatışmaya girelim.
Bu online'da oynanabiliyor mu? Gerçek kişilerle de oynanabiliyor mu?
Ee, online oynanabiliyor diye biliyordum. Ama yanlış biliyorsam kızmayın.
Oynanıyor, oynanıyor. Hı, ben biliyorum.
Yani yanlış biliyorsam lütfen kızmayın.
Hı.
Çünkü çok yani araştırmadım online oynamıyor mu, oynanılıyor mu. Onu pek bilmiyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar şu an çok büyük bir savaş içerisindeyim. Umarım bu ölür. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi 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 hadi. İşte bu arkadaşlar, kurtuldum. İki canla kurtuldum arkadaşlar.
Hmm.
Evet arkadaşlar.
Şu an başka bir bölgeye mi geçiyorsun?
Arkadaşlar sadece oradan giremiyorum. Yani sadece oradan gireceksin diye bir kural veya vasiyat tabii ki de yoktur. Dilerseniz diğer geçiş yerlerine geçelim. Sağdan ve soldan çaprazlardan da geçiş yerleri var diye biliyorum. Çaprazlardan olmayabilir. Ben şöyle şuradan yavaş yavaş gireceğim. Şuradaki girişten görmüş olduğunuz girişten girdim arkadaşlar. Arkadaşlar sizi çok seviyorum. Bu acayip para, yani para kazanmak için değildir. Ve de arkadaşlar ben zaten çocuğum, para kazanmak da istemiyorum. Annem babam bana harçlık veriyor, o bana yetiyor. Ve de sizi eğlendirmek için çekiyoruz bu tarz videoları. Para göndermenize gerek
Şu an bölgeyi mi ele geçirmeye çalışıyorsun sen?
yok. O bizim yere gelmeye çalışan düşmanları parçalamaya çalışıyor.
Hmm. Çok güzel çizimleri var bu oyunun ya.
Aynen, çok iyi. Çok iyi tasarlamışlar. Arkadaşlar dilerseniz ben bir boss çağıracağım.
Görelim.
Topla kendim fırlatacağım arkadaşlar. Topla. Top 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 top. Hadi buraya gel top. Evet, güzel topçuk. Gel şimdi seninle kendimi fırlatacağım. Bir saniye, şunu bir öldürmemiz lazım. Çiçek çünkü acayip fazla sıkıntı. Ben bunun bir şekilde ölmesi gerek. Ya arkadaşlar yeter. Yeter artık. Herkese saldır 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 saldır. Hepiniz bir havada kalın da görün gününüzü. Bana ateşte edemeyin. Öl öl öl. Arkadaşlar ölüyor boss. Boss. Bu özel bir çiçek ha. Boss değil ama özel bir çiçek. Allah belası. Allah belasını versin be, kurtuldum var ya. Tam bir canım vardı, robot oldum ve de üç yüz elli canım oldu. <laughs> Arkadaşlar bazı tesadüfler var. Neyse.
İlerliyoruz.
Bu oyunu ne sıklıkla oynuyorsun?
Hı?
Bu oyunu ne devamlı oynuyor musun?
Evet arkadaşlar, bu oyun eğlenceli, güzel bir oyun. Eğlencesi kesinlikle tartışılmaz bir oyun. Zombie Planet bir, Zombie Planet iki, Zombie Planet üç PlayStation'a göre değişiyor. Ama siz telefondan online oyunlar yok. Yani nasıl diysem, biliyorsunuz da siz, ben anlatamıyorum çok fazla ama PlayStation, PlayStation'daki Zombie Planet iki böyle ama eğer ki yani telefonda Zombie Planet bu oyunu telefonda ararsanız maalesef farklı bir oyun karşınıza çıkacak.
PlayStation oyunu değil mi bu şu an oynadı? dört mü? Öyle mi? Ben, ben bilmiyorum.
Sadece bu PlayStation dörde özel diyebiliyorum.
Allah Allah.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Evet, artık videomuzun sonuna geliyoruz yavaş yavaş.
Evet, bu bossları da kesip videomuzu bitiriyoruz. Arkadaşlar bu, bu şekilde bu robot olarak boss kesmek çok kolaydır.
Evet, vedalaş bakalım şimdi.
Arkadaşlar boss'umuzu keselim. Allah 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 geliyorlar. Hemen onları bir havaya sıkıştıralım. Diğerleri de zaten bunlar. E, görmüşsünüzdür özel adamlar da var. Boss gelmiyor hala daha, şaka gibi.
Evet, vedalaş bakalım.
Hepinize iyi seyirler arkadaşlar. Videomuz buraya kadardı. Görüşürüz.